Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar İCE Scream'in 3. bölümünü çekeceğiz. Başlayalım. Hızlı hızlı. Hemen buradan aşağı ineceğiz. Hemen hızlı hızlı. Buradaki şu kapı kepleri yaz değil. Hüseyin Ege Karakaya. Oldu. Tamam. Buradan bu odaya, buradan kapıyı açıyoruz. Hemen Robin şarkısı.
Hey, you!
Hey sen.
You tell me, sweet little boy.
Minik boy diyor.
Yes, you! I know you have Liz, and I want you to release her.
Lise ne yaptın diyor.
Liz, I think you're confused, boy. <laughs>
No, I know it's you.
Buraya geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı. İlk köpek kulübesine beklemek. Neden gelmedi? Hemen 4.
Is anybody watching?
Ya. Arkadaşlar ilk shopping center'a gidiyoruz.
I'm going to day, looking for the chubby chubby
Arkadaşlar geldik shopping center'a. Buradan buraya gideceğiz. Çünkü burada
Is anybody looking?
biraz çıkalım hemen. Arkadaşlar burada böyle takılıp kalıyor. Bak. İlk buradan eğilip tepeye. Hop girdim. Bu küreyi aldım. Geçtim. Burada sorun yok.
Huh?
Hemen kantimize gidiyoruz.
Burada. Arkadaşlar şunu koyalım. Ben şuraların içinde bulduk haritayı. Nereye gidiyor? Buralarda bir yerlerde de yine Rod'un direkleri çıktı. Buradan gidiyoruz galiba. Buradan gidiyoruz. Neden göstermiyor? Bak arkadaşlar. Şunu hemen alalım. Ben alıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu aldım. Devam edelim yine aramaya. Buradan değil. 39-40'a gitti. Bu arabayı geçer büyük ihtimal.
Is anybody watching?
Yani bu Rod da salak herhalde. Yürüyen çalıya nasıl belli olmaz. Geliyor. Gel. Kıyı nereye yapmıştık burada? Sen geç arabaya. 34, 36, 29, 25, 26. Arkadaşlar yine lafı bakıyor. Bence bu oyunu nasıl gösterdim? Yine nerede kalmıştık? Bir mi? Bak bir daha bakayım. Bak şurada. Nerede bu ya? Burası mı? Burası arkadaşlar. Hemen alıp geleyim. Küreği alıp geleyim. Oradan biliyorsunuz ağaç evin anahtarı çıkacak. İnşallah bunu bitirebiliriz.
Arkadaşlar o sırada benim kanalıma abone olarak unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim. Aldık buradan anahtarı. Hemen ağaç yere gidiyoruz. Şuraya açalım. Hızlı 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 hızlı. Çıksana. Yavrum çıksana. Tamam, hemen buraya geçiyoruz. Burayı açtığımızda ilk karşımıza zaten ilk katı buraya koyuyoruz. Bunu arkadaşlar bir yere patlatacağız metroda. Ama hızlı hızlı. Arabaya koşalım. Hızlı hızlı hızlı. Metro. Burada saçma saçma mektup falan gönderiyor annesi.
Going to find kids today.
Arkadaşlar buradan gelip bak. Buraya patlatıcıyı koyuyoruz.
Chubby kids, and we're gonna make some ice cream fun.
Patladı. Bot buraya gelir koşa koşa. Gelmedi mi hayret? Arkadaşlar ilk olarak şuradaki sayı 386. 386 mesela size de ayrı olabilir arkadaşlar. Ben 386 şu an. Buraya geliyoruz. 3 8 6. Arkadaşlar mekanizma başka yere gittiği için. Orada normalde bize metro çarpıyor ama artık çarpmayacak. Hidrolik kolu aldık. Bu arkadaşlar motosikleti şeyini kaldırmak için kullanacağız. Bunu arabaya koyalım. Bizim işimize yarayacak. Tamam. Bak çık hadi. Ya bak. Şimdi bu gelecek, daha karışık olacak. Heh. Geçtik sonunda.
Bunu koyalım. Aa, çok hidrolik şey. Hop, hemen şuraya koyalım. Kapağı da kapatalım. Sen gelme hemen. Arkadaşlar normalde buradaki şeyi alırken tren bize çarpıyor. Ama tren artık buradan geçeceği için bize çarpmıyor. İkinci atı da aldık. Bu atımızı da aldık. Buradan çıkılmıyor mu? Madem buradan böyle çıkalım. Tamam. Bunu da hallettik. Bu burada önemli bir şey olduğu için kalsın. Arkadaşlar şimdi metroya gidiyoruz tekrar. Kirkus'taki amca ayakkabı ve şapka vereceğiz buradan. Reklam. Şöyle bakalım, burada bir şey yok. Burada şapkasını buldum. Bir ayakkabı nereden bulacağız? Ayakkabı gözüküyor mu? Burada var mı? Ayakkabı da burada arkadaşlar. Hemen şapkayı koyalım. Arkadaşlar 4. bölümü gelsin mi? Yorumları yazın lütfen. Çekil. Hops. Arkadaşlar galiba Evil Nun. Galiba bunun annesi oluyor. Çünkü rahibe bunun annesi. Bunlar ailece katil. Arkadaşlar buradan direkt Kirkus'a gidiyoruz.
Oh, my eyes fool me, I'm sure.
Bak rahibe.
Is he healthy?
Geçelim buraya. Hemen.
Huh?
Ve Kirkus'a gireceğiz. Hemen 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 girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ileride bir tane adam uyuyor. İşte onu bunu verelim. Bir tane şapka. Hops, tamam. Rod, ne yaptın? Arkadaşlar galiba bunu küçükken tombul diyorlardı. O yüzden çocuklar tombul yapıyor. Hemen ver anahtarı. Alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir tane ev var. Yani şu eve gideceğiz. Oranın kapısı oluyor bu. Bak orada gördüğünüz gibi burada da var bir tane. Açtık. Şunu da alalım. Başka burada bir şey yok. Burada işimiz kalmadı. Gelmişken arkadaşlar şunun üst katındaki şeyi alalım. Yine çocuk var bizden. Bu kapılardan atmışlar böyle. Uzaklardan giriyoruz. Buradan gel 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 gel. Bu eve gireceğiz. Bu reklamları çıkmasın için anlamadık. Bu kapı kapalı galiba, aynen. Bak bu da kendi böyle saklanma şey bulmuş.
Jay, is that you? What happened? How did Rod capture Liz? That's crazy. What are you talking about? Leave me alone.
Arkadaşlar ben bunu alıp geliyorum.
What happened?
Arkadaşlar bunu da sonunda aldım. İngilizcem olmadığı için yarım saat tek tek yaptım. Gel. Bu dondurmacı Rod bunları kaçırdığı için yeni taktik bulmuşlar.
Arkadaşlar ikinci bölümde yine mezarlığı patlattık. Onu da izleyebilirsiniz buradan. Gel. Gelsene. Bu kadar yavaş insan mı yedir ya? Ben yürüyerek bunu geçerim. Bunu götürüyoruz.
Oh, my plan is going perfectly.
Ezan oluyor. Arkadaşlar ezanı saygımdan durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya kadar getirdim. Gel artık ya. Bu kadar yavaş insan mı gelir? Gel. Sen de geç buraya.
Huh?
Bunu da bunun yerine koyalım. Bunlar önemli. Hemen bunu direkt son aşaması kaldı. Bunu da motosikletle kazanacağız. Bunları geçiyorum. Hidrolik shake alacağız. Hemen alalım. Tamam. Motoru aldığımızda buradan aşağı ineceğiz. Hemen hızlı hızlı inelim. Ne kadar gereksiz alışveriş merkezi. Nerede? Basalım.
Hey, ¿qué pedo contigo, hombrecito? Why are you making so much noise? I don't know what that is.
Arkadaşlar ben şunu yapayım.
Don't judge me. I need some entertainment. When you are ready, come here and speak with me again.
Arkadaşlar galiba başlayacağız birazdan. Olmadı.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Hadi gari ya.
Preparados?
The kids and I'm gonna make some ice cream.
Listos? Ya!
Hemen hızlı hızlı. Motor çekiyor bayağı iyi. Eskiden çekmiyordu. Ya motor çekmiyor. Ya çekmeyen motoru vermişsiniz. Bak hemen çekiyor dedim. Çekmemeye başladı. Bak hızlı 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 hızlı. Hızlı gidiyorum.
Hızlı hop. Çok hızlı olmamız lazım. Ya bak gel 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 gel. Ya bunun bir gerisi gerisi yok. Bunun sesi yok. Şimdi bak. Ya. Bak. Bot var, ben ne yapayım? Tamam. Yaptım. 7 6 3. Yetişemedim, yetiştim mi?
Oh, bad luck, hombrecito.
Ya. Bir saniyeyle kaybettim yine arkadaşlar.
Preparados? Listos? Ya!
Ya bak. Rod'un yüzünden bekletti beni orada bak. Yine çekmiyor bu motor. Hemen. Ya dur da başaramadık, ne yapalım. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Hemen burada hep hemen girmemiz lazım. Yoksa olmuyor. Burası çok sıkıntı ya. Bak burada az önce rot geldi. Olmadı. Hemen hızlı hızlı geçelim. Hop. Bitti. Bitmedi mi daha? Bir tur daha çarpmıştık ya. Bilmiyordum. Son mu? Yes, son.
¡Qué padre! Oh, it was a great race.
Bitirdim.
There you have your gift. A perfect gift for an hombrecito of your age.
Hemen bunu da alıyoruz. Bitti arkadaşlar. Gidelim artık, dur. Bunu da almaya başladık. Bunu götür hadi. Bunu buraya kadarmış.
Huh?
3 tanesi tamam. Hemen kamp yapalım. Üç tane çok gördüm. Hemen ilk şunu alalım. Koymaya gidelim. Ya. Bu her videoda olur mu arkadaş? Hemen hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Ağaç eve geldik. Kapıyı aç. Şunu koy. Hızlı hızlı in aşağı. İn.
Arkadaşlar, ben video çekmeden 7'ye kadar bitirmiş bir insansam 8'i de yaptım. Takıldı yine burada. Oyunlar çok kasıyor ya. Arkadaşlar, olunca gelirim.